Evet, yağmurlu bir Aydın gününden hepinize selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki videomda yerli ırklardan bahsetmiştim. Yerli ırkla daha fazla para kazanmanın mümkün olduğunu ve bunun yollarından konuşmuştum. 750-800 liradan et satmanın mümkün olduğunu söylemiştim. Tabii bu konuyla alakalı kimse bir fikirde ya da yorumda bulunmadı. Herkes yerli ırk melezleme konusuna daha çok odaklandı. Yerli ırk melezleme konusunda söylediklerimin yanlış olduğunu söylediler. Onların da tabii ki fikirlerine saygı gösteriyoruz, sıkıntı yok. Ama benim hesaplamalarıma göre ne yazık ki böyle değil arkadaşlar. Ne kadar siz bu yerli ırk melezleme konusuna çok böyle benimsemiş olsanız da, çok böyle severek, aşkla takip ediyor olsanız da bu yapılmış olan işin maksimum karla yapıldığı anlamına gelmiyor. Matematik ve genetik arkadaşlar yalan söylemez. Yani benim yaptığım hesaplamalarda ve tecrübelerimde daha önce yerli ırk beslediğimi biliyorsunuz ve hala daha danalarımın yerli ırk melezi olduğunu biliyorsunuz. Tecrübelerimde yaptığım matematikte çıkan sonuçlar bunu gösteriyor. Maksimum kazanç elde etmek için yerli ırk melezlemek yerine orijinal Angus'la yaptığımızda daha fazla para kazanacağımız gerçeğini değiştirmiyor bu yapılan işlem. Çünkü aynı yem giderleriyle daha fazla et elde etmek mümkünken niye biraz daha fazla et elde etmenin peşinden hala koştuğumuzu anlamış değilim. Biliyorsunuz zaten ülke olarak bir et açığındayız. Ülkede bir et sorunu var. En çok ithalat yapan ülkeler arasında ikinci sıraya yerleşmiş durumdayız. Geçen öyle bir haber okudum. Ne yazık ki durum şu anda böyle. Yani bu Türkiye gibi bir ülke için utanılacak bir durum, yani acınılacak bir durum ne yazık ki. Tabii bunların en başında da ne geliyor? Üretimin azalması geliyor. Üretimin zaten azalmış olduğu bu dönemde daha verimli iş yapmak yerine arkadaşlar biraz daha verimli iş yapmanın peşine düşmek mantıklı değil. Hala daha mantıklı değil. Bu yerli ırk melezleme konusunda en çok tercih edilmesinin sebebi, yerli ırkların tercih edilmesinin sebebi anaçların alım maliyetinin düşük olması. Başka hiçbir türlü Angus'a göre bir artısı yok, bulunmuyor arkadaşlar. Çünkü şöyle söyleyeyim, ben bazen bunları söyleyince ben bir yerinden uyduruyormuşum gibi bazıları yorum yapıyor. Tabii ben bir yerinden uydurmuyorum, yani yaptığım araştırmalar sonucunda, tecrübelerim sonucunda çıkan sonuçları sizlerle paylaşıyorum. Şimdi yerli ırklara verdiğiniz rasyonu Angus anaçlara verdiğinizde kesinlikle daha iyi sonuç elde edersiniz. Bu bir. Bu değişmez bir gerçek. Çünkü ortada genetik faktörü oynuyor. İki, daha kaliteli buzağı elde edersiniz. Bu da değişmez bir gerçek. Angus'la birebir kalitede buzağı aldığını iddia eden yoktur herhalde. Yani ufak yerli ineklerden bahsediyorum. Bu hani ufak bakımsız yerli inekler var ya, zayıf kemikli, onlardan bahsediyorum. Onlarla Angus'u melezleyerek Angus'tan daha iyi bir hayvan elde etmeniz mümkün değil. Sadece alım gücü, anaçların alım gücü daha uygun olduğu için, daha maliyeti az olduğu için tercih ediliyor. Başka da bir artısı yok. Tek artısı o var. O konuda kabul ediyorum, sıkıntı yok. Ha niye böyle? Kimse üretmediği için olabilir mi acaba? Kimse Angus'a yönelmediği için, herkes yerli ırka yöneldiği için, özellikle et üreticileri Angus'a yönelmediği için, yani yeniden sıfırdan bir macera aradığı için olabilir mi? Bence olabilir, mantıklı. Çünkü üretim yok.
Tabii alım maliyeti düşük, anaçların alım maliyeti düşük olduğu için yerli ırka yönelmek anaçlarda özellikle kısa vadede mantıklı olabilir ama uzun vadede mantıklı değil arkadaşlar. Neden değil? Şimdi sizin alacak olduğunuz anaç size 15 sene 20 sene boyunca hizmet edecek. Size buzağı verecek, besilik materyal verecek. Yani 15-20 sene özellikle yerli ırk da verebilir, sıkıntı yok. Biraz yıpranır ama Anguslarda 15 sene 20 sene çok rahat bir şekilde hizmet edebiliyor. Yeni buzağlar verebiliyor. Şöyle ben size çevreyi de göstereyim aynı zamanda. Yani sizi emekli edecek, neredeyse sizleri emekli edecek bir hayvana alırken ucuza kaçmak ne kadar mantıklı siz söyleyin yani. Ben soruyorum sadece size. 15-20 sene boyunca bu hayvandan buzağı alacaksınız. Bu hayvan sizi emekli edecek ve siz bu hayvana alışta ucuza gelsin diye daha iyisini almak yerine gidip en kötüsünü alıyorsunuz. Bu birinci olarak mantıklı değil. Şimdi alım aldığında size kazandırmış, kısa vadede kazandırıyor olabilir. Ama uzun vadede bu şeyi vurduğumuzda, sermayeyi böldüğümüzde bu size daha fazla bir kazanç elde etmiyor. Zaten paranın hızlı bir şekilde eridiği bir ülkede yaşıyoruz. Enflasyonun olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Paranız her geçen sene enflasyon karşısında eriyor. Aldığınız mal da bu sene yerine koyduğunuzu seneye tekrardan aynı fiyattan yerine koyamıyorsunuz. Ve bu hayvan ürüyor arkadaşlar. Bu hayvan her sene çoğalan bir hayvan, üreyen bir hayvan. Yani sizin 50'niz seneye 100 olacak, 100'ünüz 200 olacak. Hem elinizdeki mal değer kazanacak hem de alım fiyatınız enflasyon karşısında da aynı zamanda erimiş olacak. Uzun vadede size çok daha para kazandıracak. Bu birinci etken. İkincisi, yani hayvan başına, özellikle erkeklerden bahsedelim, hayvan başına 50 kilo daha fazla et üretmek mümkün. Orijinal Angus yaptığınız takdirde. Niye Angus? Bakın ben özellikle Angus diyorum ya da Hereford. Çünkü bu hayvanlar diğer Charolais, Limousin ya da Blonde ya da herhangi bir Piedmontese ne bileyim bir sürü sayabilir şimdi burada. Onlar gibi büyük değil ve bakım zorluğu yok, doğum zorluğu yok. Meraya uygun, mera hayvan olarak üretilmiş, yaratılmış hayvanlar. O yüzden Angus ve Hereford burada öncelikli. Diğer etçi ırklardan bahsetmiyorum. Onların besleme, bakım şartları daha farklı, daha zor Angus ve Hereford'a göre. Bunlardan üretim yaptığınızda bir kere buzağı başı 50 kilo her sene daha fazla et üreteceğiniz kaçınılmaz bir durum hemen hemen. Yani günlük aldığı canlı ağırlık artışına ve et randımanına bakıldığında bununla alakalı ben daha önce uzun video çekmiştim. İsteyenler bakabilir. Tekrardan şimdi çekmek istemedim. Kısaca özetleyeyim istedim. 50 kilo daha fazla et üreteceksin hayvan başına. Hadi 20 kilo olsun, 30 kilo olsun. Yine çok güzel bir rakam. Bu hayvan başına vurduğumuzda çok büyük kilolar tekamül ediyor. Ve aynı zamanda bu işletmede şimdi bir işletme besi hayvanı üretiyorsa, etçi ırk besi materyali üretiyorsa, aynı zamanda damızlık da üretirse o işletmeye çok daha artı kazanç sağlar. Hatta besiden daha fazla kazanç sağlar arkadaşlar. Damızlık biliyorsunuz besi yapmaya gerek olmadan satılabilen bir hayvan, yani önüne ekstra bir yem maliyetiniz olmaz. Fazla yem dökmenize gerek kalmadan satabilirsiniz. Bu da şunu gösteriyor. Yani siz hem erkeklerinizden hem de işletmenize doğan dişilerinizden çok yüksek kar marjı elde ederek satabilirsiniz. Erkeklerinizden daha fazla kilo alarak ve aynı zamanda daha fazla randıman alarak dişilerinizden de Damızlık vasfı şeklinde başka işletmelere satış yaparak çok güzel paralar kazanabilirsiniz ve hem ülkeye hem de kendinize daha çok faydanız dokunur. Yani şu anda damızlık anaç angus bulunmuyorsa, bulunmamasının sebebi yüksek maliyetlerse bunun önüne geçmenin tek yolu da üretimdir mantıklı olarak. Yani insanlar biraz elini taşın altına koyup alış maliyetinde ucuza kaçacağım diye 15-20 sene sana hizmet edecek malı almayıp daha kötü mallarla üretim yapmaya çalışmak baktığınızda uzun dönemde mantıklı değil arkadaşlar. Şimdi yerli ırktan çıkan erkekleri besiye aldığınızda tamam 350 kilo civarında 16 ayda 18 ayda neyse kestirerek 158 randımanla atıyorum mesela 57-58 randımanla keserek güzel bir iş elde ediyorsunuz. Para kazanıyorsunuz. Bakın ben para kazanmadıklarını iddia etmiyorum. Orada anlaşalım. Zarar etmiyorlar. Para kazanıyorlar. Ama daha fazla para kazanabilirler ve daha verimli bir işletme haline gelebilirler. Arkadaşlar şöyle bir şey daha var. İşletmelerde bu ister süt hayvancılığında olsun, ister et hayvancılığında olsun. Verimlilik arttıkça maliyetler tam tersine aşağı doğru düşer. Yani şöyle bir örnek vereyim. 20 kilo süt veren bir süt ineği ile 40 kilo süt veren süt ineğinin maliyetleri aynı olmaz. 20 kilo süt veren inek size daha maliyetli olur 40 kiloya göre verenden. Çünkü 40 kilo veren 20 kilo veren 2 katı 3 katı yem yemeyecek. Bunlar neredeyse hadi ondan biraz daha fazla yem yer ama size karşılığında 2 katı daha fazla süt verir. Bu niye? Genetikle alakalı olan bir şey. Genetiği daha iyi olduğu için. Yani siz ne yaparsanız yapın genetiğin önüne geçemezsiniz. Bizim memleketteki asıl anlaşılması gereken sorun bu. Genetiğin önemi. Yani hedefiniz başarı olursa ana hedefiniz, ana bakış açınız maliyetler değil de maksimum verimlilik ve başarı olduğunda para size arkadan gelir arkadaşlar. Yani verimliliği yakalarsanız, maksimum verimliliği ve başarıyı yakalarsanız, hedefiniz başarı olursa para da arkasından zaten gelecektir. O yüzden bu et hayvancılığında da böyle. Sizin angus aldığınızda maliyetiniz artacak diye düşünüyorsunuz ama aslında artmayacak. Onu da iddia ediyorum. İddia etmiyorum. Bu kanıtlı bir şey. Yani bunu yapanlardan da ben görüyorum. Adam şu anda günlük 40 liraya hiçbir şekilde önüne kesif yem dökmeden, herhangi bir fabrika yemi ya da arpa ya da küspe, herhangi bir kesif yem dökmeden şu anda angus anaç üretiyor ve bu anaçlardan her sene buzağı alıyor. Ayrıyetten de anaçların bu halde bakmasına rağmen günden güne etlendiğini söylüyor. Kilo aldığını iddia ediyor. Sen ne yapıyorsun yerli hayvanlarına? Önüne güzel bir rasyon hazırlıyorsun. Küspe falan veriyorsun. Kesif yem veriyorsun icabında. Gene öyleyken hayvanın kilo almıyor. Böyle hala böyle duruyor yani. Kuru götlü bir şekilde işletmende duruyor. Bir verim elde etmek yok. Tek elde edeceğim verim onun melezinden alacağım bir tane buzağı. Onu da sağ salim alıp büyütebilirsen. Şimdi böyle olduğu zaman bu gerçekten maksimum karlı bir iş mi olmuş oluyor? Bunu soruyorum yani, hep beraber burada konuşalım. Bu maksimum karlı bir iş yapmak mı oluyor yani bunun ismi? Angus'a baktığımızda ki bu erkek olursa Şimdi dişi olduğunda da dişilerde et değil mi? O da aynı para kazandırmıyor mu? Yerli ırktan çıkan dişi. Tamam o da et. Sıkıntı yok. Ama çıkan danadan daha az et yapacağı kesin. Orası bir gerçek. Satmaya kalktığında da bir dana kadar para tutmayacağı bir gerçek. O yüzden direkt burada bak birinci eksiği yazdın. İşletmenden çıkan buzağlar dişi olduğunda daha az karla besi yapmak ya da daha az karla satmak zorunda kalacaksın. Bu bir gerçek. Erkek olduğunda besiye çekeceksin. %58 randımanla 16 ayda 350 kilo örnek veriyorum keseceksin. Böyle olduğu iddia ediliyor yapanlardan. İşletmen orijinal Angus olursa ne olacak? Şimdi orayla kıyaslayalım. Erkek olduğunda sonuçta melezine göre daha iyi kilo alacağı için, yani diğeri günlük 1.7 kilo ile çalışıyorsa canlı ağırlık artışı olarak orijinali illaki ona %1, %2'lik fark atacak. Çünkü orijinal ondan daha üst. Burada da hemfikiriz. Ayrıca randımanda da %2, %3 fark atacak. Burada da hemfikiriz. Çünkü orijinal daha kaliteli, genetiği daha iyi yerli ırk melezine göre. Yani bu rakamlar hesaba vurduğunuz zaman hayvan başı 20-30 bin liraları, hatta ve hatta işini iyi ve doğru yaptığın takdirde daha da 40-50 bin liralara çıkacak farklardan bahsediyorum. Bu %1'lik %2'lik farkları. Bunlar öyle hani kulağa küçük geliyor ama o kadar da küçük değil. Rakama vurduğunuzda bayağı fark ediyor. Burada bir para kazandın. Çok güzel. Besi yaparsın. Dişileri ne yapacaksın? Dişi olursa daha da avantajlısın, daha da kârdasın. Daha da iyi senin için. Yani keşke hepsi dişi olsa. Bu sefer damızlık olarak satacaksın. Damızlık olarak satacaksın bak. Dişilerini besleyeceğim de üreteceğim de ne bileyim ya da düşük fiyat satacağım değil. Damızlık elinde orijinal bir Angus ırkı var ve aranıyor. Şöyle örnek vereyim. Oh tıkandım. Hem yürüyüp hem konuşması zor. Şöyle örnek vereyim. Çevremde bu işi yapan işletme var. Sosyal medyada adam yapmış Angus işletmesi. Kapalı sistemde yapıyor. Besiden ziyade daha çok damızlık olarak çalışıyor. Ve Türkiye'nin dört bir yanından da adamın hayvanlarını almaya geliyorlar. Arkadaşlar adam dişi hayvanlarını canlı kiloyu karkas fiyatına satıyor. Bakın yani canlı kiloyu güncel karkası diye çarpıp o şekilde damızlık dişlerini satıyor. Ve Türkiye'nin dört bir yanından bunu insanlar almaya geliyor. Çünkü yani asıl Angus'un değerini bilenler daha çok almaya geliyor diyelim. Yani keşke hepsi dişi olsa o zaman yani. Çok daha fazla maksimum bir kar, önüne yem dökmeden sadece kaba yemle bu hayvanları güzel kilolara getirip hiç yem dökmeden canlı kilosunu karkasla çarpıp satabiliyorsun damızlık olarak. Erkekleri de aynı şekilde damızlık olarak satabilirsin. İlla besiye çekeceksin diye bir şey yok. Hiçbirini satamazsan en son besiye çekersin. Ondan yine para kazanırsın. Çok daha güzel yerli ırk melezinden çok daha güzel para kazanırsın. Yani şimdi bunu yapmak mı daha mantıklı yoksa yerli ırklı Angus'u melezleyip onlardan para kazanacağım diye uğraşmak mı daha mantıklı? Hangisinde daha çok kar var? Siz söyleyin. Ben size bakın. Söylediklerimde yalan yanlış bir şey yok. Mantıksız bir şey de yok. Olası olacak olan bu yani. Melezleme yaptığınızda ya da orijinal yaptığınızda size bekleyen senaryo bu. Şimdi orijinal yapmak mı daha mantıklı yoksa melez kırma hayvanlarla melez bir ırk üretmek mi daha mantıklı? Melez ırkı damızlık alan olur mu? Ben almam. Satabilir misin? Satamazsın. Melez ırkı besiye aldığında orijinaliyle aynı kiloları, aynı randımanları yakalayabilir misin? Yakalayamazsın. Yani melez ırkın tek bir avantajı kalıyor. O da anaç alımındaki düşük maliyet.
15-20 sene boyunca size hizmet edecek olan hayvanı, yani makineyi, bir makine alıyorsunuz. Size makine 15-20 sene boyunca hizmet edecek. Size emekli edecek. Bunu ucuza almak mı? Birinci kalite mal verecek. Diğer yerde başka bir makine var daha ucuza. Size ikinci kalite mal veriyor. O da aynı şekilde hizmet edecek. Birinci kalitedeki çıkan malları ister besiye al, ister damızlık sat. Her türlü yüksek kar, yüksek para. İkinciden çıkanları sadece besiye alabilirsin. Damızlık satma şansın yok. Yani böyle baktığın zaman sen hangisine yatırım yaparsın? Soru bu. Bence fazla bir şey konuşmaya da gerek yok yani. Özeti de bu yani artık arkadaşlar olayın. Ve şimdi bu Angus olayı da öyle bir hayvan ki arkadaşlar. Melezi bile, melezi bak Angus'un tohumu bile sizin yerli ırklarınızdan çıkan danayı bu kadar randımanlı ve para kazanılabilir bir hale getiriyorsa orijinalini yaptığınızda nasıl bir verim, nasıl bir para kazanılacağını siz tahmin edin. Ve bunun da ülkenin et açığı açısından, üretim açısından nasıl bir fark yaratacağını da tahmin edin. Yani bu biraz da bunun için de önemli. Ülkemiz için de önemli. Bu Angus ırkı biliyorsunuz birçok milleti doyurmuş bir ırk. Hala doyuran bir ırk. Yani adamlar bu Angus ırkıyla kendi milletlerini doyurmuş. Başka milletleri doyuruyor şu anda. Mesela bizi doyuruyor. Angus, Brangus biliyorsunuz bunların hepsi Angus ve melezleri. Yani bu Angus ırkının da bizim memlekette de yayılması lazım arkadaşlar. Et açığını et hayvanıyla kapatabiliriz. Bu memleketin İç Anadolu'sunun ovalarında, meralarında, doğusunun meralarında Angus ve Hereford ırkı mallar yayılması lazım. Oralarda bu malların çoğalması lazım. Özellikle süt sağmayan, sadece meradan faydalanarak bir buzağı alan işletmeler için söylüyorum. Ben süt sağacağım diyenler tabii ki yine simental ve montofona yönelebilir. Ama sadece et üreteceğim diyen arkadaşların Angus ve Hereford'a özellikle meradan faydalananların yönelmesi şart. Daha fazla verimlilik için artık çalışmamız, maksimum verimliliği hedeflememiz, başarıyı hedeflememiz şart arkadaşlar. Hedefiniz başarı olsun, verimlilik olsun. Para arkasından gelir. Yani her şeyi böyle hesap ederek, maliyetleri hesap ederek yapacağınız yatırımı yönünü değiştirmeyin. Şimdi kısa vadede size kazandıracak maliyetler uzun vadede yapacağınız daha yüksek karlardan sizi alıkoyuyor. O yüzden bunu biraz düşünmenizi ben istiyorum, öneriyorum, tavsiye ediyorum. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Çok fazla uzatıp da sıkıcı bir hal almasını istemiyorum. Tekrardan yeni videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cümleten iyi akşamlar.